Susurluk meselesiyle alakalı olarak izah edilmesi gereken bazı noktalara süratle temas etmek istiyorum. Önce bunların neler olduğunu tespit etmeye çalışacağım. Bunların birincisi şudur. Bu konu için çok eskilere gidilebilir ama ben 1950'lerin sonundan başlamak istiyorum. Ülkemizde Özel Harp Dairesi niçin kurulmuştur? Ve hedefleri nedir? Kontrgerilla niçin bazı başbakanlar tarafından ifade edildikten sonra bu ifadelerin üzerinde durulmamıştır? Bu konu üzerinde durulması gerekir. İkincisi, 27 Mayıs ihtilalinin öncesinde kamuoyunu yanlış olarak bilgilendirerek kafaları teşviş eden güçler neyi amaçlamışlardır veya bu kamuoyunu hazırlayan grupların arkasındaki güçler kimlerdir? Ve bunlar mı 27 Mayıs ihtilalini hazırlamışlardır veya başka faktörler de buna dahil olmuşlar mıdır? Bunun üzerinde ciddi bir şekilde durmamız gerekmektedir. 1980 öncesi terör asıl itibariyle nedir? Bu sadece solcu ve sağcı öğrencilerin birbirleriyle yapmış olduğu bir silahlı mücadele midir? Yoksa çok daha başka mehazlardan kuvvet alan ve çok daha başka yerlerin desteğinde hareket eden bir başka olay mıdır? Bu konuda komisyonumuzun raporuna mesnet teşkil etmiş birçok ifade bulunmaktadır. Biraz sonra onlara değineceğim. Güneydoğu'da PKK terörünün arkasındaki faktörler nelerdir? Güneydoğu'daki PKK terörüyle beraber hız kazanan uyuşturucu ticaretinin ve silah ticaretinin merkezi nedir ve nereden beslenmektedir? Ülkemizde 1980'li yılların ortasından sonra açılan kumarhaneler sadece bir takım insanların kumar arzularını tatmin etmek göreviyle mi açılmışlardır? Yoksa başka daha büyük görevleri ve hedefleri var mıdır? Ve yine faili meçhul cinayetlerin arkasındaki sebepler nedir? Kimdir faili meçhul cinayetlerin işlenmesine emir verenler ve kimdir bu cinayetlerin faillerinin yakalanmasını istemeyenler? Susurluk olayı bir sonuçtur değerli milletvekilleri. Biraz evvel arz ettim. Birkaç olayı çözerek veya sonuçlandırarak bu meseleyi halletmeniz mümkün değildir. Çünkü bu olay tarihi derinliklerine kadar giden bir olaydır. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi komisyonumuza sadece Susurluk olayını araştırma görevini vermemiştir. Devlet ile yasa dışı örgütlerin ilişkilerini araştırma görevi vermiştir. Ve bu görevi yapabilmek için bu tarihi süreç içerisinde meydana gelen olayların hepsini değerlendirmek zorunluluğunuz vardır. Türkiye'de yine 1980'li yılların sonunda kurulan tek şubeli bankaların acaba iç borçlanmayla ne alakası vardır?
Ve bütün bu olaylarda görev yapan, bütün bu olaylarda yer alan insanların arka planlarında ve dış bağlantılarında neler vardır? Şimdi bunların üzerinde raporumuzda da yer alan bazı bilgileri size arz etmek istiyorum. 1980 öncesi terörün aslı nedir diye baktığımızda ve buradan da üniversitede şu anda bir takım kışkırtmalara muhatap olan gençlere de gönderme yaparak bazı hususları arz etmek istiyorum. 1980 öncesi terörde sabahleyin solcu genci vuran silahın akşam sağcı genci vurduğunu biliyoruz. Raporumuzda bu açıkça beyan edilmiştir ve bu ifadeyi verenler de o dönemin devlette görev almış üst bürokratlarıdır. Nedir acaba, hangi güçtür ki iki büyük kitleyi birbirine düşürmeyi hedefleyerek onların birbirlerine en nefret dolu duygularla saldırmasını sağlamıştır? Hangi güçtür acaba? Bilmem hangi üniversitenin öğrencilerini solcu oldukları için ülkücülere taratan ve ertesi gün de ülkücü öğrencileri sırf ülkücü oldukları için solculara öldürün emrini veren. Eğer bunu anlayamazsanız, çözemezseniz ülkenin 1980'de niçin ihtilale geldiğini anlayamazsınız. Ve bunu anlayamazsanız da Susurluğu çözemezsiniz. Değerli milletvekilleri, eski 2. Ordu Komutanı rahmetli Bedrettin Demirel'in 1985'te yayınlanmış bir dergide bir beyanı vardır. Orada biz 1979'lu yıllarda ihtilal yapmayı planlıyorduk. Ama daha sonra terörün henüz olgunlaşmadığını görerek bunun ertelenmesi gerektiğine karar verdik şeklinde bir beyanatı vardır. Bu acaba doğru mudur? Bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi araştırma yapmış mıdır? Susurluk Komisyonu'nun raporunu tenkit edenler ve yeterli görmeyenler 1980'den 1997'ye kadar anayasamızın geçici 16. maddesinin değiştirilmesi konusunda meclisimize hangi teklifi ve ne zaman vermişlerdir? Çünkü o dönemin bir takım icraatlarının açıklanması yapılmadan Susurluk olayının çözülmesi mümkün değildir. Biz bunları birer önemli misal olarak arz etmeye çalışıyoruz ve hadisenin iki siyasi partinin veya iktidar muhalefet mücadelesinin bir meselesi olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Muhterem milletvekilleri, bugün rakam itibarıyla 30 milyarla 50 milyar dolar arasında değişen bir şekilde Türkiye'de uyuşturucu ticareti yapılmaktadır. Bu uyuşturucu ticareti eğer 50 milyarsa bizim bütçemizden fazladır.
Nedir acaba Güneydoğu'dan gelip Avrupa'ya giden bu uyuşturucu ticaretinin Türkiye'deki seyrine göz yuman ve bu faaliyetlerin olması için adeta yardımcı olan güç? Bunun üzerinde muhakkak araştırma yapılması gerekir. Ve kumarhaneler. Bunun üzerinde durmak istiyorum biraz. İşte çok üzerinde durduğumuz bir Ömer Lütfü Topal hadisesi var. Ömer Lütfü Topal kumarhane işleten bir insan. Ve aynı zamanda daha önce üzerinde bulunan bazı suçlamalar veya giymiş olduğu bazı cezalardan dolayı da kesinlikle kumarhane işletme hakkına sahip olması mümkün olmayan bir insan. Sormak lazım veya daha önce konuşan milletvekili arkadaşlarımızın buradan sormasını temenni ederdim. Hangi insanlar, hangi idareciler Ömer Lütfü Topal'a kumarhane açma ruhsatı vermişlerdir? Ben bir şey daha biliyorum. Kumarhanelerin VIP salonları vardır. Biraz evvel konuşan milletvekili arkadaşlarımızın VIP salonlarında hangi bürokratların, hangi siyasilerin beraberce kumar oynadıklarını ve Ömer Lütfü Topal'ın önünde hazır ol da beklediklerinin suallerinde bunları burada bekliyordum. Ama bunların hiçbirisini duymadık. Muhterem milletvekilleri, bakınız kumarhaneler kara para aklama merkezleri olarak çalışmışlardır. 1980'li yıllarda Türkiye'de hayali ihracatın başlamasından sonra hayali ihracat raporu ile ilgili çok değerli hazırlık yapan arkadaşlarımızın çalışmalarını burada tekrar tebrik ediyorum. Ama bir sonuca gidilmediği için üzerinde duruyorum. Türkiye'deki hayali ihracat meselesi maalesef kara para aklayanlara da yardımcı olacak bir şekilde bir düzenleme içine girmiştir. Ve kumarhaneler bu iş için çok önemli bir merkez olarak görev yapmışlardır. Ve bakınız bir şey daha söylemek istiyorum. 1989'dan sonra kurulan hükümetler döneminde hiçbir zaman hukuka dayalı olmayan yerlerde süratli bir şekilde ve çok büyük miktarlarda kumar oynatan merkezler açılmıştır. Halbuki o günkü mer'i kanuna göre de kumar oynanacak yerler sadece İzmir, Antalya gibi turistik yerlerimizdir. Acaba bunlara göz yuman ve bunların oynatılmasını isteyen ve bunun için adeta adliyenin de çok özür dileyerek söylüyorum göz yumması talimatını veren hangi güçlerdir? Mesela ben size Gaziantep'ten bir örnek vermek istiyorum. Gaziantep'te uzun yıllar çalışan ve yasak olarak çalışan bir kumarhane, Gaziantep valisinin ihbar üzerine harekete geçmesiyle kapatılıyor. Yargı tarafından kapatılıyor. Daha sonra Bandırma'dan alınan bir idari mahkeme kararıyla açılıyor.
İki ayrı adli ve idari yargının bu şekilde birbiriyle çatıştığı bir yerde acaba kumarhanelerin bu şekilde çalışmaları hangi devlette görülmüş ve hangi devlette bunların bu çalışmalarına göz yumulmuştur? Bunun üzerinde durulması gerekir. Tek şubeli bankalar üzerinde durmak istiyorum. Bunların yıllık mevduatları 40 trilyon civarındadır. Ama bunlar mesela 200 trilyonluk ihalelere girmektedirler. Yine bunlar devletten 200 trilyonluk civarında kağıt, değerli kağıt almaktadırlar. Onlar bu parayı nereden almaktadırlar? Bunların acaba kumarhanelerle ne alakaları vardır? Bunların üzerinde durmamız gerekmektedir. Değerli milletvekilleri, öyleyse ne yapılmalıdır? Siyaset çözüm üretme sanatıdır. Ben raporda da önerilerimiz olarak yer alan bazı hususları sizlere arz etmek istiyorum. Bir tarafta terör var, bir tarafta kumarhane var, bir tarafta çeteler var. Bunlar ilk baktığınızda birbirinden bağımsız olarak görülüyor. Bunlar bence bağımsız değil. Bunlar bir merkezden yönetiliyor. Acaba bu hangi merkez? Biz İtalya'daki Gladio hadisesini incelediğimizde karşımıza P2 Mason locası çıktı. Acaba Türkiye'deki mason locaları masum mu yoksa bu işte alakalı mı? İşte bunun için masonların da aklanması için. Hele bazı masonlar bizi telefonla arayarak biz işte 3. 5. derecede masonuz, böyle bir şeyle alakamız yok demektedirler. Ben onlara inanıyorum. Onların da üstazlarına inanabilmesi için Türkiye'deki bütün mason locaları hakkında araştırma yapılması gerekmektedir. Susurluk Komisyonu olarak bu öneriyi raporumuzda belirttik. İkinci olarak muhterem milletvekilleri, demin de bahsettiğim gibi 1980 öncesi terör hakkında muhakkak bir araştırma komisyonunun kurulması gerekmektedir. Hele bugün bir takım yerlerde tekrar öğrencilerimiz kışkırtılırken Millet Meclisi olarak görevimiz elbette bunların üzerinde durmak ve öğrencilerimize bakın kimlere hizmet ediyorsunuz, sizden öncekiler bu hataya düştüler ve nelerle karşılaştılar hususunda aydınlatıcı bilgi verebilmek için bu hususu araştırmalıyız ve kamuoyunun karşısına çıkabilmeliyiz. Değerli milletvekilleri, bununla beraber devlet yapısının üzerinde bulunan teftiş müessesesinin de yeniden gözden geçirilmesi gerekmektedir. Gerçekten bugün ülkemizdeki bürokrasinin teftiş meselesinde çok ciddi aksamalar olmaktadır. Burada bulunan eskiden bürokraside çalışmış değerli milletvekillerimiz de bu konuda belli bir takım bilgileri bizlere aktarmışlardır. Bürokrasinin incelenmesi, meydana gelen yanlışlıkların süratle izale edilebilmesi ve hukukun sağlamış olduğu sahaların dışına çıkabilme hakkını kendinde görenlerin süratle tespit edilip bunlar hakkında gerekli işlemlerin yapılabilmesi için bütün devletin yapısal problemleri üzerinde süratle durulmalıdır. Ve bir önemli hususa daha değinmek istiyorum. Raporumuzu hazırlarken bir takım bilgilere ihtiyaç duyduğumuzda bazı devlet dairelerinden bu bir devlet sırrıdır diye cevap alamadık. Elbette Türkiye gibi çok stratejik bir konumda bulunan devletin bütün devletlerde olduğu gibi sırları olmalıdır. Ve hepimiz bunlara saygı göstermeliyiz. Ama devlet sırrının saklanmayacağı bir tek yer varsa o da Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye'de hiçbir sır meclisten saklanmamalıdır. Kim olursa olsun, hangi kurum olursa olsun gelip bu konuyu bilgi olarak meclise arz etmelidir. Ve meclis de kendi mahabetine yakışır bir şekilde bu sırra vakıf olmalı ama onu da en ciddi ketumiyet içerisinde milletinin faydasına kullanabilmeyi başarmalıdır ve siyasi polemik meselesi yapmamalıdır. Değerli milletvekilleri, daha önce çıkarılmış mesela mal beyanı gibi, siyasilerin mal beyanı gibi ve kamu görevlilerinin mal beyanı gibi hususlar tekrar işlerlik kazandırılmalı ve bunlar birer şekli olmaktan çıkarılmalı, fonksiyonel hale getirilmelidir. Yoksa hakikaten bu gibi meseleleri halledecek belli önemli sayıda kanunlarımız vardır. Ama bunların fonksiyonel olarak yapılması gerekmektedir. Yine önerilerimiz arasında bu araştırma komisyonlarının yanına devamlı çalışacak, bu gibi hayati meseleleri izleyecek, Batı'da olduğu gibi ihtisas komisyonlarının kurulması gerekmektedir. İhtisas komisyonları,
Sayın İncetahtacı, konuşmanızı tamamlayın efendim.
evet.
Buyurun.
Tamamlıyorum Sayın Başkan. İhtisas komisyonları değerli milletvekilleri belli bir takım olayla sınırlı değil, bu gibi hayati ehemmiyet taşıyan meselelerin tamamı üzerinde durmalı ve devamlı olarak meclisi ve parlamentoyu, meclisi ve kamuoyunu bilgilendirmelidir. Muhterem milletvekilleri, bütün bunların arka planında bir hususu daha belirterek sözlerimi tamamlayacağım. Bu problemlerin hukuki boyutlar üzerinde durdum ama bir önemli boyutu daha var. O da ahlaki boyutudur. Bütün bunları işleyenlerin, bütün bunları yapan siyasi, bürokratik veya sivil Sahada bulunan insanların sahip oldukları ahlaki nitelikler üzerinde de durmak zorunluluğumuz vardır. Mesela değerli Cumhuriyet Halk Partili üyemiz Fikri Sağlar Bey'in çok hoşuma giden ve çok güzel bir tespiti vardır. Şu suali soruyor, diyor ki Türkiye'de yanlışlık yapan siyasiler acaba bu yanlışlığı siyasi yapının zorlamasıyla mı yapmışlardır yoksa kendilerinden mi yapmışlardır? Bu çok önemli bir sualdir. Eğer siyasi yapının zorlamasıyla yapmışlarsa, biraz evvel söyledik, hukuki bazı problemler vardır. Bunların tespit edilip düzeltilmesi lazım. Ama kendiliklerinden yapmışlarsa öyleyse ahlaki problemi vardır. Bu toplumun ahlaki değerlerinin siyasilerce ve bürokratlarca benimsenmesi şarttır muhterem milletvekilleri. Eğer toplumun ahlaki değerlerini benimsemezseniz o zaman bu problemlerin önlenmesi mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla hepimizin üzerinde ittifak edeceği ahlaki ve fikri değerlerimizin olması gerekir ve hepimizin bila kaydı şart bu ahlaki ve fikri değerlere boyun eğmemiz, saygı göstermemiz gerekir. Ben tekrar